Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın efendim. Gününüz güzel geçiyordur umarım. Kahveler içilmiş, fallar kapanmıştır. Benimki şu an karşımızda duruyor. Sizler için niyetlendim ve içtim tabii ki. Niyetlerimiz ne diyoruz? Arzu, dilek, umut, istek hepsi olur inşallah. Güzel olan her şey sizi bulsun, bizleri bulsun. Diyerek evet, sıkıntılarımız böyle nasıl bakın orada löp diye kaldı. Ve bunlar gelecekte atacağımız sıkıntılar olarak çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Neleri sıkıntı yapmışsınız? Böyle bir kalp sıkıntısı yok yani. Üç boyutlu gibi yemin ediyorum, oradan kalp böyle ortaya çıkmış, kalbim çıkacaktı dediğiniz, nasıl bir emek harcadım, nasıl mücadele ettim dediğiniz bir geçmiş görseli var. Yani elim, kolum, ayağım zaman zaman birbirine dolandı. Ben bu sıkıntıları üst üste ekledim, kocaman bir dağ yaptım. Ve bunları aşmak için de tek başıma böyle tırnaklarımla kazıya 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 ilerledim diyorsunuz. Üzerinizde bir örtü örtülmüş sanki. Gayet sakin ve ben bunu başaracağım dercesine sükunetinizi koruyarak bir süreç geçirmişsiniz. Hatta zaman zaman böyle başım yerinden çıkacak dediğiniz, düşündüğünüz ve e, toparlamaya çalıştığınız süreçlerin hepsini geride bırakmış çıkıyorsunuz. Bugün için e, eğitimini aldığınız, usta olduğunuz konularda biraz emekler görünüyorsunuz. Yani bazı faktörler, bazı sıkıntılardan dolayı bugün için dimdik ayaktayım diyemiyorsunuz ama geçmişte de birçok sıkıntıyı bıraktığınız için aslında kendinizi başarılı görüyorsunuz. Bir dilek, bir istekle alakalı bir para beklentiniz var. Biraz bilinmezdi, havada ortada kalmış. Geleceği tarihle alakalı zannedersem bir sıkıntı yaşayacaksınız ama bu para sizin elinize ulaşacak. Özellikle dilli olarak, dilinizle yani konuşarak devamlı taciz edeceğiniz ve sonrasında alacağınız bir para olarak çıkıyor. Yani bugün beni dinleyenlerden bu anlattıklarımı hayatına uyanlar varsa biraz daha sabrediyorsunuz ama üsteliğe üsteliğe ötelenen bu paranızı bir şekilde elinize alacaksınız. Ne kadar zaman derseniz maksimum iki ay diyebilirim aslında. Ee, bilinmezlik çok olacak hayatınızda bu süreç içerisinde. Yani şöyle diyeceksiniz, olmayacak. Öbür gün diyeceksiniz ki deneyeceğim şansımı. Hani böyle böyle gide gide gene sürünmenizin sebebi de aslında bu. Gide gele gide gele gide gele bu paranızı siz alacaksınız. Ama bugün için bilinmez ve süreç uzun görselleri var. İlişkiler konusunda bir kere erkeğin bayana yüzük verdiği bir görsel görüyorum.
Biraz sıkıntılı süreçler gene bu konuda da atlatılmış sanki. Bazı anlaşmazlıklar, ufak tefek ayrılıklar yaşanmış. Bugün için erkeğin elinde bir yüzük, kızın da ağzında aslında evet görselleri var. Ee, geleceğinizle ilgili yaptığınız planlarda bugün için çok oturaklı olmayabilirsiniz. Kafanızda e, karamsar düşünceler olabilir ama yüzünüz çok temiz çıkıyor. Yani hayatın akışında mücadeleyi omuz omuza vereceğiniz bir süreç var. Ee, bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Ee, bayanlar özellikle bunu söyleyebilirim. Çünkü burada karşınızdaki erkek gelecek adına size bir şeyler vermek, bir şeyler yapmak istiyor. Siz biraz böyle parçalanmışsınız. Bazı yerlerde zannedersem kırılmışsınız. Kırgınlığınızı e, bu yüzüğü gördüğünüz zaman unutacağınızı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi böyle başınızı göğsüne yaslamış mutlu bir görselde çıkıyorsunuz. E, ama yakın zamanda da gene kavga edilmiş, <laughs> biraz hırgür yaşanmış konular da var. Ama sonuç önemli. Sonuçta bir yüzük size doğru geliyor. Ondan sonrası rahat ve aydınlık görünüyor. Sağlık konularında hemen bir bakalım. Ölçüp biçmeniz gereken bir şey var. E, ona dikkat edin. Ölçüm yapılıyor herhalde. Bu şeker, insülin, başka ne olur? Tansiyon. Bunlara biraz dikkat edin. Özellikle ayın sonuna doğru dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Acaba sıcaklık mı etkileyecek bilemiyorum ama dikkatli olmanızda fayda var. Sevinç gözyaşlarınız gözünüzde duruyor. Aslında güzel gelişmeler oluyor ama bunun yanında bazen de sizi karamsarlığa sürükleyecek düşünce ve düşünce kalıpları olabilir. Ee, içiniz kıpır kıpır ama hayattaki o kıpırtıyı görmediğiniz için de dur bakalım bundan sonra ne olacak der gibi çıkıyorsunuz. Gene ilişkiler konusunda bir hedef konmuş. O hedefe kilitlenmiş iki kişi görüyorum. Bu e, Ağustos ayına bir hedef var. Önünüz açık ve aydınlık. Bugün için boşu boşuna vesvese yapıyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Bunların hiçbirini kafaya takmayın. Çünkü önünüz aydınlık ve açık diyebilirim. Yani sevgilinizle bir plan yapıyorsanız acaba, acaba, acabalar, işte şu olur mu, bu olur mu gibi havada kalmış konulara hiç düşünmenize gerek yok. Gayet güzel bir görselle sonucuna varacağınız konulara adım attığınız çıkıyor. İş konularında, bakın bu sıkıntımızı iş konularında atacağız. Özellikle Koç, Boğa burcu olan kişiler için söyleyebilirim. Büyük bir sıkıntınızdan Temmuz başı itibariyle kurtulacaksınız. İş arıyorsunuz, iş bulacaksınız. Para arıyorsunuz, para bulacaksınız. Çok güzel bir gelişme olacak. Bugüne kadar üst üste koyduğunuz emeklerinizin karşılığını aldığınız bir görsel var. Burada S, R, Harfleri görünüyor ve ters beş var. Bu ters, hani bu sıkıntılarla alakalı bir rakamı ifade edebilir. Ama sonrasında diyorsunuz ki hadi bakalım yolumuz aydınlık olsun. Güzel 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 gelişmeler yaşayacaksınız. Geçmişe düşünmeyin. Geçmişi hatırlatanlardan da uzak durun. Geleceğiniz çok aydınlık. Bugün çok sıkıntı yaşamış, bundan sonrası için tereddütleri olan kişiler olduğunuzu değerlendiriyorum. Gerçekten çok güzel gelişmeler olacak. Umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü burada bilinmez olarak görünen birçok şeyin gördüğünüz gibi tabakta da burada görünüyor. Bakın şöyle. Bunların hepsi sizden gidiyor. Zaten üst üste biriktirmişsiniz bu sıkıntıları ve bu sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Temmuz başı itibariyle zaten bu bir başlayacak. Ağustos'a kadar da bu konularla ilgili sıkıntılarınızı atacaksınız. Bakın ben buradan da attım onları. Para, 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 para. Zaten boğa, koç direkt aklıma gelen paraydı. Demek ki parasal konularda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Valla iş yerinde de para beklentisi var. Aile hayatında da para beklentisi var. Ve sizin bu konularla ilgili çok <laughs> beklentiniz var. Yani çok sıkıntı yapmışsınız. Ee, bugün değil ama on beş gün sonrası için bir borç ödemesi olabilir. Bununla ilgili bir sıkıntı var. Böyle artık hani şeyde bekliyorsunuz. Aportta mı derler, böyle bekliyorsunuz. Ha aradılar ha arayacak gibi. Bunu aşacaksınız. Bu sıkıntınız gidecek. Ee, iç dünyanızdaki hayallerinizle alakalı sanki böyle önünüzde bir küre var. Zaman zaman ki çok güzel bir e, melek görseli de var burada. Zaman zaman bakın bunu çok iyi dinleyin. Bu da çok zor çıkar fallarda. Dilediğiniz dilekleriniz olacak. Yani bol bol iyi şeyler düşünün, iyi şeyler geçirin. Önünüzde bir küre duruyor çünkü ve enerji çok yüksek. Bugün bir ay özellikle sıkıntılarla boğuşsanız da sonrasında çok aydınlanacağınızı düşünüyorum. Burada niyet, istek, dileklerinizle alakalı zaten sonrası için çok güzel görseller gene var. Güzel haberlerin oluştuğu, konuşmaların yapıldığı bir sürecin içerisine girebilirsiniz. İş konularında da işte ben genel bir fal tuttum ama benim sizin anlattıklarınız bana uymuyor. Ama benim bir dileğim var. Bu dileğimle alakalı ne olur? Şimdi bugün küçük bir görselde çıkıyorsunuz. Yani bir at görseline çıkıyorsunuz. Kısmetinize güveniyorsunuz, inanıyorsunuz, yüreklisiniz. Hızlıca adım atmak, hızlıca emek vermek istiyorsunuz. Ama iki üç hafta sonra bir kişinin engeline takılabilirsiniz. Bu niyet ettiğiniz konuda bu kişinin engeli olmazsa çok hızlı hareket edersiniz. Niyetinize ulaşırsınız. Ama bu kişiyi dinler, bu kişiyi önünüze alırsanız şayet bu kişi sizin e, bu sürecinizi yavaşlatır.
Konu her neyse kendi bildiğiniz doğruları yapmakta kararlı olun derim. O zaman çok güzel sonuçlara varacaksınız. Biraz sabat da gerekiyor aynı zamanda. Çünkü siz böyle zıplaya zıplaya bu işi çözecekken bir kişinizin sizin tepenize bindiğini görüyorum. Yani fikirleriyle sizi kirletecek. Bu kirlet, kirletme olayını eğer engellerseniz siz zaten önünüz açık gideceksiniz. Kişilere dikkat edelim. Dedikodu görselleri de var bu arada. Özellikle iş yerinde dedikodu görselleri var. <sighs> Dedikodu hoş bir şey değil ama sonuçta yapacak da bir şey yok. İnsan ruhu iyisi de var, kötüsü de var. Hepimiz sonuçta biriz. Bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diyelim, değil mi? En güzel dua o aslında. Bugünlük de falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için, benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.